Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlere Ramazan ayının vazgeçilmezi olan tam kıvamında güllaç tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım. Öncelikle güllaç tarifimize şerbetinin yapımıyla başlayalım. Tenceremize iki litre artı bir su bardağı süt, iki su bardağı şeker ilave edip karıştıralım ve tenceremizi ocağın üzerine alalım. Şerbetimiz ne ılık ne de kaynar olacak. Elinizin dayanabileceği sıcaklıkta olması gerekiyor. Güllacın püf noktalarından biri bu. Sıcaklığının gerçekten çok iyi ayarlanması gerekiyor. Ne ılık ne de çok sıcak. Eliniz dayanabiliyorsa sıcaklığı tamamdır. Ben yuvarlak tepsi kullanmak istiyorum. Siz dilerseniz borcamda kullanabilirsiniz. Şimdi tepsinin içerisine üç kepçe kadar sütü alalım. Güllaç yaprağının parlak tarafı üste gelecek şekilde tepsiye yerleştirelim. Üzerine iki kepçe kadar sütü her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Ben bu şekilde on bir adet güllaç yaprağı kullanacağım. Bu şekilde altı tanesini her tarafına eşit gelecek şekilde ıslatalım. Sütümüzü ayarlarken her güllaç yaprağı için bir su bardağı süt kullanacağız ve her bir litre içinde bir su bardağı şeker olacak şekilde şerbetinizi ayarlayabilirsiniz. Bu ölçülerle kesinlikle tam kıvamında harika bir tatlı yapmış olacaksınız. Bu şekilde altı tane üst üste ıslattık. Şimdi içerisine fındık ve ceviz içi kullanacağım. Siz dilerseniz sade fındık, sade ceviz ya da fıstık kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde ceviz içlerini güzelce yayalım.
Ve tekrardan kalan beş tanesini de aynı şekilde kepçe yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde sütle ıslatalım. Ve tatlımızı muhakkak en az dört saat buzdolabında bekletelim. Ben sabah yapıp akşam iftara kadar buzdolabında bekleteceğim. Yaklaşık bir sekiz saat kadar buzdolabında bekleyecek. Tatlınız ne kadar buzdolabında kalırsa o kadar kıvamını almış olur. Sizler de muhakkak bu şekilde buzdolabında tatlımızı dinlendirin. Bu arada ben sütümüzden bir su bardağı kadar sütü ayıracağım. Servis esnasında üzerine dökeceğim. Çünkü sekiz saatten fazla bekleyeceği için üzeri buzdolabında kuruyabilir. Bu şekilde daha servis esnasında parlak bir görüntü elde etmek için bir su bardağı sütü ayırıyorum. Siz dilerseniz ayırmayabilirsiniz. Şimdi buzdolabına streçleyip tatlımızı dinlenmeye bırakalım. Evet, tatlımız bekledi. Güllaç görüntüsünü aldı. Şimdi dilimleyip ayırdığımız bir su bardağı sütü üzerine gezdirelim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Ben süslemek için fındık ve ceviz içi, antep fıstığı ve çilek kullanacağım. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.